Canlarım hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 23 Aralık Çarşamba gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Sizlere bir de kupon vereceğim. Ondan önce küçük birkaç şey de hatırlatacağım. Bir tanesi Telegram grubumuz, biliyorsunuz Telegram grubumuz ücretsiz canlı tahminler veriyoruz. Dün de bayağı bir kazanç elde ettik oradan. Katılmak isteyen arkadaşlar için açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan Telegram grubumuza ulaşabilirsiniz. Bir diğeri ise şu arkadaşlar. Şimdi bazı kardeşlerimiz buradan verdiğim maçların hepsini bir kupon halinde yapıyor. Onlara tavsiye, eğer öyle yapıyorlarsa çok yüksek miktarlar basmamaları. Böyle bir şey yapmayın. Çünkü her maçın gelme olasılığı yani biraz zor. Bütün verdiğimiz maçların gelme olasılığı. Bir diğer husus ise şimdi bazı kardeşlerim yazmış. Abi diğer farklı YouTube kanallarında, yani bizim gibi bu işi yapanlarda her gün 8, 10, 11 tane kupon veriliyor diye. Dostlar, burada ben eğer her gün 8-10 tane kupon verirsem siz hangisini oynayacaksınız? Ve örnek veriyorum, 8-10 tane kuponun içinden 3 tanesi 4 tanesi geldiği zaman ben işte buradan 3 tane 4 tane kupon tutturdum diye gururlanamam. Bu yanlış bir şey çünkü. Önemli olan az kupon verip, yani örnek benim yaptığım gibi günlük 1-2 kupon verip, onu da zaten söylüyorum hani ne kadar güvenilir olduğunu, ne kadar basmanız gerektiğini, onu tutturmaya çalışmak. Ya bir günde 2 kupon veriyoruz tutuyor. Bir günde bazen 2 kupon veriyoruz yatıyor ama şöyle söyleyeyim sizlere. Yine de bu kuponları tam şey yapmak için kadroları bekleyin. Genelde aynı saat maçlarını oynamaya çalışın. Bazen öyle yapıyoruz. Sizlerden tavsiyem yani kuponları yaparken bir siz de gözden geçirin. Hani ben bu kuponu Harun'a bu kuponu ver direkt bunu oynayalım. Harun kardeşim bu kuponu ver direkt bunu oynayalım demeyin. Diyerek maçlarımıza geçelim fazla uzatmadan. Bugün İspanya'dan Getafe Celta Vigo karşılaşması var arkadaşlar. Ben bu maçın analizini güzel yaptım bu sayacağım maçların hepsini. Fazla videoyu uzatmamak için direkt tahminlerimi söyleyeceğim. Getafe Celta Vigo maçına ilk yarı 0 diyoruz. Bir diğer maçımız Real Madrid Granada karşılaşması var arkadaşlar. Ben bu maçın da 3.5 alt olacağını düşünüyorum. Dünkü Barcelona maçında söylediğimiz gibi. Bir diğer maçımız Alaves Eibar arkadaşlar. İlk yarı 0 oynayabilirsiniz. 2.5 alt oynayabilirsiniz. Dilerseniz hangisini alırsanız. Betis Cadiz karşılaşması arkadaşlar. Burada Real Betis'in ben kazanacağını düşünüyorum. Çok güzel kadrosu var ama bir türlü oturtturamıyor bir şeyleri yerine. Geçenki Burnley tahminimizi yaptığımız gibi Burnley de kazandı biliyorsunuz. Burada da aynısının olacağını düşünüyorum ben Betis'te. İtalya'dan Spezia Genoa karşılaşması arkadaşlar. Spezia çok güzel futbol oynuyor ama bazı şeyleri eksik yapıyor bir yerde. Ben burada Spezia'nın Genoa'yı yeneceğini düşünüyorum. Yani isteyen çifte şans alabilir ama ben Spezia bu maçı kazanacaktır diye umut ediyorum. Bir diğer maçımız Sampdoria Sassuolo karşılaşması arkadaşlar. Bu maçın da direkt 2.5 üstü olacağını düşünüyorum. Yani Sassuolo ne kadar kötü futbol oynasa da kazanmasını biliyor. Burada Sampdoria ile güzel bir futbol çıkacaktır ortaya diye tahmin ediyorum.
Bir diğer maçımız Roma Cagliari karşılaşması arkadaşlar. İsteyenler maç sonucu 1, maç sonucu 1 ve 1.5 üst, maç sonucu 1 ve 2.5 üst. Birçok seçenek var bu maçta. Bence olacaktır bunlar da. Deneyebilirsiniz. Bir diğer maçımız Udinese Benevento arkadaşlar. Udinese Benevento karşılaşmasında ben maç sonucu 1'in olası görüyorum. Olası ihtimal görüyorum. Benevento'nun birkaç futbolcusu eksik. Eğer denemek isterseniz. Bir sonraki maçımız Napoli-Torino karşılaşması arkadaşlar. Bu maçın da maç sonucu 1 olma ihtimali var. 2.5 üst olma ihtimali çok yüksek. İki seçenekten birisini isterseniz kullanabilirsiniz. Bir diğer maçımız Milan-Lazio karşılaşması arkadaşlar. Burada ben bu maçın da 2.5 üst biteceğini düşünüyorum. Güzel bir oranı var, 1.52 gibi. Eğer almak isterseniz 2.5 üst bence ideal bir bahis. Bir diğer maçımız Verona Inter arkadaşlar. Ben burada Verona'nın gol atacağını düşünüyorum. Inter ne kadar kötü futbol oynasa da kötü futbol oynuyor, gol yiyor ama maçları kazanmasını biliyor. Bu maçta dünkü Juventus Udinese Juventus Fiorentina karşılaşmasının bir şey olabilir diye düşünüyorum. Ama ben burada Verona'nın gol atacağını düşünüyorum. Ev sahibi 0.5 üst 1.45 arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Bologna Atalanta arkadaşlar. Bu maçın da 2.5 üst olma ihtimalini yüksek görüyorum. Gelelim bizim ligimize. Fenerbahçe Başakşehir arkadaşlar. Bildiğimiz üzere Fenerbahçe kötü gidişatı var. Özellikle de kendi evinde. Başakşehir'in de aynı şekilde öyle ama ben bu maçın ikisinde defansının hatalarından dolayı, ön hücum hattındaki Başakşehir'in zenginliğinden dolayı, Fenerbahçe'nin de Ozan Tufan falan galiba orta sahada eksik. Ben bu maçın 2.5 üst olma ihtimalini yüksek görüyorum. Alanya Malatya karşılaşmasında arkadaşlar Malatya güzel futbol oynamaya başladı. Artık Alanya'da Malatya'ya karşı bir önlem alacaktır. Yani önlem alarak oynayacaktır. Diğer Anadolu takımlarına yaptığı gibi değil. Malatya çünkü çok güzel futbol oynuyor. Bence bu maçın da ilk yarısı 1.5 alt, 1.42 gibi bir oranı var. Güzel bir oran. Kasımpaşa Gaziantep arkadaşlar. Gaziantep ligde 11 maçtır kaybetmiyor. Bir tek kaybettiği maç Galatasaray karşılaşması ligin ilk haftası. Kasımpaşa da kendi evinde normalde zor gol yiyen bir takımdı ama Denizli, Antalya gibi maçlarında ikişer gol yedi ve maçları üst bitti. Bu maçın da ben 2.5 üst olacağını düşünüyorum. 1.48 gibi, 1.50 gibi bir oranı var. Değişiyor sürekli. Almak isterseniz. Günün maç tahminleri bu yöndeydi arkadaşlar. Bir de sizlere bir tane kupon vereceğim. Kendi oynayacağım kuponu. Milan Lazio karşılaşması 2.5 üst arkadaşlar. Alanya Malatya karşılaşması ilk yarı 1.5 alt. Verona Inter arkadaşlar ev sahibi 0.5 üst. Bu 3 maç 3 küsür gibi bir oranı var. Değerlendirmek isterseniz. Söylediğim gibi Telegram grubumuz ücretsiz. Katılmak isteyen arkadaşlar açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan da gelip maçların yakın saatlerinde paylaşacağımız kuponlara ya da canlı maçlara göz atabilirsiniz. Dediğim gibi sizleri seviyorum. Sağlıcakla hoşça kalın. Bol kazançlı bir günümüz, bol kazançlı bir haftamız olur inşallah. Sağlıcakla kalın.